İyi evlat testi. Eğer dörtten fazla parmağını indirirsen iyi bir evlatsın. Kardeşlerinle iyi anlaşıyorsan bir parmağını indir. Anne babanla kavga etmiyorsan bir parmağını indir. Evde bulaşıkları yıkıyorsan bir parmağını indir. Anne babana hediye alıyorsan bir parmağını indir. Annen söylemeden odanı topluyorsan bir parmağını indir. Paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk arkadaşınla takılmana ailen izin veriyorsa bir parmağını indir. Akşam yemeğine yardım ediyorsan bir parmağını indir. Okuldaki notlarından dolayı ailen sana kızmadıysa bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.